Doğanın ortasında bir tesis. Peki bu tesis buraya kurulurken çevreye etkileri araştırıldı mı? Bölgedeki hayata zararı var mı? Ekosisteme etkileri değerlendirildi mi? Peki bu tesis kurulurken bölge halkı bilgilendirildi mi?
Gelin size bu topraklarla ilgili bir masal anlatalım. Modern zamanlardan birinde Anadolu'yu idare eden yöneticiler bir karara varırlar. Onlara göre milyonlarca yıldır akan nehirler boş yere akmaktadır. Ne yapmalı diye düşünüp bir çözüm yolu bulurlar. Önceden yaptıkları yüzlerce baraja yüzlerce yenisi eklenmelidir. Nehirlerden çok uzakta yaşayan kentli nüfusun enerji ihtiyacı çığ gibi büyürken sular boşa akmaktadır. Dev makineler vadileri işgal eder. Milyonlarca ton kum ve çimento nehirlerin üzerine setler örer. Yeni barajlar inşa edilir. Ama küçük dereler hala boşa akmaktadır. Onlardan da enerji üretmek gerekir. Hükümetin bu yatırıma gücü yetmeyince bol paralı iş adamları bulunur. Yerli ve yabancı bankalar ucuza kredi vaat eder, hükümet ise enerjiyi satın alma garantisi verir. Teklif o kadar caziptir ki her türlü sektörden yatırımcılar harita üzerinde dere aramaya başlar. 2000 yeni santral için Anadolu'nun tüm dereleri satılır. Milyonlarca ağaç kesilir. Derelerin suyu borulara hapsedilip kilometrelerce ötede bir uçurumun başına getirilir. Uçurumdan düşürülen su türbinleri çevirip enerji üretecektir. Suya yapılan bu akıl almaz müdahalenin adı nehir tipi hidroelektrik santral. Kısaca HES'tir. HES işi o kadar karlıdır ki milyonlarca dolara mal olan yatırımlar aldıkları krediyi birkaç yılda geri öder. Ardı ardına dizilen santraller kaynağından aldığı suyu denize ulaşana dek borulara hapseder. Bazı vadilerde tek nehre onlarca santral yapılır. Önce derenin canı çıkartılır, sonra da suyun %10'u, çoğu zaman daha da azı can suyu adıyla yatağına bırakılır. Kimi zaman bu %10'luk can suyu dahi bırakılmaz. Köylü başına geleni geç de olsa anlar. Yaşadıkları vadiler acımasızca yok ediliyor, dereleri kuruyorken güvendikleri yöneticiler bu yıkımı yapan şirketleri savunmaktadır. Yüzyıllardır yaşam kaynakları olan akarsular artık kendini temizleyebilecek güçte dahi değildir. Çaresiz kalan köylü hakkını aramak için hukuka başvurur. Ancak dava masrafları büyük, maddi imkanları dardır. Kimisi geçim kaynağı hayvanlarını, kimisi kışlık ürününü satar. Ama yargı yolu dolambaçlı ve uzundur. Yıkım gözlerinin önünde devam ederken lehlerine alınan yargı kararlarının dahi uygulanmadığını görürler. Geriye isyan etmekten başka çare kalmaz. İsyan ettiklerinde ise karşılarında o güne kadar güvendikleri kolluk kuvvetlerini bulurlar.
Vatan haini olmakla ya da gelişmemizi istemeyen dış mihrakların maşası olmakla suçlanırlar. En temel yaşam hakkını savunan köylü bölücülükle itham edilmektedir. Yönetici sıfatı taşıyanlar gerçekten daha mı iyi biliyorlar doğru yaşamın nasıl olması gerektiğini? Su gerçekten boşuna mı akıyor yatağında? Ya bu ağaçlar? Boşuna mı yükseliyorlar vadilerde? Bizi yönetenler sayıkladıkları bu korkunç masala gerçekten inanıyorlar mı? Bilmiyoruz. Bildiğimiz, gözlerimizin önünde süregiden bu katliamın pembe bir masal değil, kanlı canlı bir gerçek olduğu. Hasankeyf, yanında akıp giden Dicle Nehri'nden hayat bulan, 15 bin yıldır doğayla uyum içinde yaşamış onlarca medeniyetin beşiği, İnsanlık tarihinin gözlerimizin önünde pırıldayan canlı kanıtı Hasankeyf. Gerçekten enerji uğruna suya gömülmeyi hak ediyor mu Hasankeyf? Antik dönemin en eski şifa merkezlerinden biri olan Alienoi, üzeri acımasızca kum ve betonla kapatıldı. Şu anda Yortanlı Baraj Gölü'nün yükselen sularına gömülüyor. Birkaç pamuk tarlasını sulamasına feda edilebilecek kadar önemsiz mi Alienoi?
Yürü be, yürü be, yürü be, yürü be, insan değilsin. Kendini bilmeyen heyecan halkı ne bilsin? Halkı, halkı, halkı.
25 yıl içinde dünya nüfusunun yarısı su kıtlığı gerçeğiyle karşı karşıya kalacak. Biz ise derelerimizin her birini başka bir şirkete pazarlıyoruz. Hem de 49 yıllığına. Hükümet derelerimizin satılmadığını, sadece kullanım hakkının kiralandığını söylüyor. Ancak şu an iletim hatlarındaki kayıp ve kaçaklar nedeniyle yitirdiğimiz enerjinin HES'lerin üreteceği enerjiden çok daha fazla olduğunu açıklayamıyor. Onlara göre santraller doğaya da hiçbir zarar vermiyor. Oysa bu yıkımı bizzat yaşayanlar için manzara çok farklı. Asırlardır birlikte yaşadıkları akarsular katledilirken onlar var güçleriyle yaşam haklarını savunuyorlar. Kimi zaman iş makinelerine karşı bedenlerini siper ederek, kimi zaman kendi askerleriyle karşı karşıya gelerek. Artık biliyoruz ki su savaşlarının eşiğindeyiz. Bu savaş daha önce yaşadığımız hiçbir savaşa benzemiyor. Bu bir yaşam savaşı. Bu su sadece bizim değil. Bu su doğada yaşayan bütün canlıların. Bu su henüz doğmamış çocuklarımızın. Su yaşamın ta kendisi. Su yoksa biz de yokuz. Su yoksa hiçbir şey yok.
İstemiyoruz biz baraj istemiyoruz, hayır. Gelsinler bizi kepçelerle bu kalsınlar, bu yaşa atsınlar, üstümüzden geçsinler, o kadar işte. Bitti galiba işimiz.
Yuvarlak çayı sallandırma, kendini bizlere ballandırma. Pınar köylü hafızalı.
Ne dağımız, ne ormanımız, ne de ölüme terk edecek kurdumuz, kuşumuz, keçimiz, toprağımız var. Sularımızdan, doğamızdan ve onun can verdiği köklerimizden asla ve asla vazgeçmeyeceğiz. Anadolu'muzu vermeyeceğiz. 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 Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz.